Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kırma zeytin nasıl hazırlanır detaylı bir şekilde bunu göstereceğiz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yeşil zeytinlerimiz var. Bunları tarlamızdan topladık. Şu an ağaçlarımız küçük olduğu için yeşil zeytinlerimiz biraz daha çabuk olgunlaştı. Normalde şu an yeşil zeytinin tam zamanı değil. Biraz daha soğuğu görmesi gerekiyor zeytinlerin. Şöyle yaklaşık iki üç hafta daha geçmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi ağaçlarımız küçük olduğu için zeytinlerimiz biraz daha çabuk oldu. Bunları güzelce kırıp bidonlara basıp salamura yapacağız. Tatlandırmasını detaylı bir şekilde anlatacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane benim döveceğim var. İsterseniz bununla, isterseniz bir tane şişeyle veya bir tane bardakla her şekilde zeytinlerimizi kırabiliriz. Bu şekilde kırmaya başlıyorum. Bu aşama çok zevkli. Böyle kırması zevkli oluyor. Her sene bu şekilde zeytinlerimizi hazırlayıp kış aylarında yiyoruz. Özellikle kahvaltılarda çok güzel oluyor. Tabii bunların farklı farklı tatlandırma yöntemleri var. İster çekirdekli, ister çekirdeksiz. Genelde biz Gaziantep'te çekirdeklerini ayıklayarak yapıyoruz. Birazdan bunların hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Çekirdeklerini çıkartmayacağımız zeytinleri direkt bidona atmamız gerekiyor kararmaması için. Burada gördüğünüz gibi sularını hazırladım. Zeytinleri suyun içerisine bıraktık. Kırma yeşil zeytin seçerken çok irilerini seçmeyeceğiz. Çok iri olursa lezzetli olmaz. Bu şekilde küçük veya orta boylar olursa hem yağlı hem lezzetli olur. Zeytinlerimizi kırmaya devam ediyoruz. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi bu şekilde üç tane bidonu çekirdekli olarak hazırladık. Bunları uzun süre muhafaza edeceğim için bu şekilde hazırlayacağım. Buradaki kavanozu da bu şekilde çekirdeklerini çıkartıp atacağım. Bir hafta içerisinde tatlandırıp yemeye başlayacağız. Efendim gördüğünüz gibi bütün zeytinlerin hepsini kırdık. Buradaki kavanozun içerisindeki zeytinlerin çekirdeklerini çıkartıp o şekilde koyduk. Toplamda üç tane beşlik, bu da beşlik sayılır. dört tane beş litrelik kavanoz çıktı. Bu beş litrelik kavanozlar normalde üç kilo zeytin alıyor. Gerisi su. Bunların kapaklarını kapatacağım. Sadece şu ikisini tatlandıracağım. Bunların açmasını birlikte göreceğiz. Hem çekirdekli hem çekirdeksiz ikisini tatlandıracağız. Tabii çekirdekli olan biraz daha geç sürede tatlanıyor. Ama çekirdeksiz olan biraz daha erken tatlanıyor. Günlük iki defa suyunu değiştirip tatlanma aşamasında birlikte göreceğiz. Eğer varsa bulabiliyorsanız şöyle ikişer parça tut yaprağı koyacağız. Tut yaprağını koydum ve kapağını güzelce kapattım. Serin bir yerde muhafaza edeceğiz. Bu ikisi kışlık olacak.
Evet, hepsinin yapraklarını koyduk. Kapaklarını sıkı sıkı kapattım. Dediğim gibi bu ikisi kışlık olacak. Serin bir yerde muhafaza edeceğiz. Şu an bunları tatlandırmayacağım. Yiyeceğimiz zaman sularını değiştirerek tatlandıracağız. Bu ikisini de çekirdekli ve çekirdeksiz tatlandıracağız. Bugün zeytinlerimizin birinci günü. Bu sularını döküp tekrar üzerine su dolduracağız. Bu işlemi günde iki kez yapacağız. Ve tekrar suyunu doldurduk. Kapaklarını tekrar kapattım. Serin bir yerde muhafaza etmeye devam ediyoruz. Efendim, bugün zeytinlerimizin sekizinci günü. sekiz gün aradan sonra zeytinimiz tatlandı. Çekirdeksiz zeytinimiz tatlandı. Çekirdekli olan halen tatlanmadı. Birkaç güne daha ihtiyacımız var. Ama bunun sunumunu yapacağız. Kahvaltıda nasıl yiyoruz? İki tabak güzel bir şekilde zeytin hazırlayacağım. sekiz gün boyunca her gün günde iki kere suyunu değiştirip tadına bakaraktan kontrol ettik. Ve ardından zeytinimizi tatlandırdık. Buradaki süzüğe birazcık zeytin çıkaracağım. İki tabak zeytin hazırlayacağım. Kahvaltıda nasıl yediğimizi göstermek istiyorum. Benim en çok sevdiğim yeşil zeytinin kahvaltı şekli. Yakın bir zamanda bunun zeytin piyazını da yapacağız. Çok güzel oluyor. Böyle cevizli, nar ekşili, maydanozlu, soğanlı, üzerine nar taneleri. Onu da yapıp paylaşacağız. Zeytinlerin üzerine birazcık tuz gezdireceğim. Genelde biz evde bu şekilde zeytin yaparken bidonların içerisine tuz veya limon sosu koymuyoruz. Direkt bu şekilde tabağımıza çıkarıp üzerine malzemeler ekleyip o şekilde yiyoruz. Buradaki tabağımızın üzerine dolu dolu bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum ve bolca limon sıkacağız. Toplama bir tane limonu sıkıyorum. Son olarak bu tabağın üzerine bolca zeytinyağı gezdireceğiz. Birinci tabağımız hazır. Kahvaltılarda çok nefis oluyor. Sırada diğer tabağımız var. Bunun da üzerine zeytinyağı ile pul biber yakacağız. Tabağımıza bir miktar zeytinyağını ekliyoruz. Zeytinyağını çok fazla yakmayacağız. Kokusunu çıkartmayacağız. Tabi zeytinyağımız biraz bol olacak ki ekmeğimizi zeytinyağına banmamız gerekiyor. Çok fazla ısıtmadan içerisine pul biber ekleyeceğiz. Hemen içerisine birazcık pul biber. Direkt buradaki zeytinimizle buluşturacağız. Bu da hazır. Bunun da üzerine çok az limon sıkacağım. Tabi isteğe bağlı, bunun üzerine limon sıkmayabilirsiniz. Ve zeytinlerimiz hazır. Kahvaltı için iki farklı çeşit zeytin hazırladık. Biz bu şekilde çok seviyoruz. İsterseniz içine pul biber koymayabilirsiniz ama çok yakışıyor. Ben genelde sıcak zeytinyağla yaptığımız zeytini daha çok seviyorum. Şöyle yağına ekmeğimizi banacağız. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Ve yanında çayımız var. Bu da soğuk zeytinyağla yaptığımız zeytinimizde. İkisi de çok güzel oluyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.